Herkese İndirim Avcısı kanalından selamlar arkadaşlar. Şok'un yedi Ağustos iki bin yirmi dört kataloğu çıktı. Hadi aktüel ve indirimli ürünleri birlikte inceleyelim. Mis beyaz peynir keçi, koyun sütlü üç yüz elli gram seksen dokuz T L. Pınar tam yağlı süzme peynir bir kilo yüz otuz dokuz T L. Mis Bakraçlık süt tam yağlı bir litre otuz iki lira elli kuruş. Sütaş içim tam yağlı kaymaksız yoğurt bir kilo otuz dokuz lira doksan kuruş. İçim çeşnili krema çeşitleri yüzde on yağlı iki yüz mililitre yirmi beş lira doksan beş kuruş. Boltane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli üç yüz seksen gram yirmi yedi lira doksan kuruş. Eti lifalif yulaf ezmesi beş yüz gram otuz dört lira doksan kuruş. Kellogg's Coco Pops topları dört yüz elli gram elli dokuz lira doksan kuruş. Deren Tiryaki siyah çay bir kilo doksan dört lira doksan kuruş. Doktor Oetker Klasik Frappe fındık aromalı frappe üçlü paket kırk beş gram on sekiz lira doksan kuruş. Lezcafe Ice Latte and Mocha çikolata aromalı kahve karışımı on buçuk gram üç T L. Eti Finger bisküvi dokuz yüz gram altmış dokuz T L. Eti Popkek mini çeşitleri yüz yetmiş iki yüz seksen gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Eti Petit Böre kakao kremalı iki yüz yetmiş gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ülker Dankek rulo pasta muzlu çilek iki yüz otuz beş gram otuz iki lira elli kuruş. Züber yer fıstıklı granola bar üç çarpı yirmi beş gram kırk dokuz lira elli kuruş. Ülker Dankek Magma mini karamelli iki yüz on gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Falım çilek karışık meyve aromalı otuz beş gram on dokuz lira doksan kuruş. Carmen üç kat tat gofret onlu iki yüz gram otuz dokuz lira doksan kuruş. Eti tartini frambuazlı yüz on dört gram yirmi iki lira doksan kuruş. Magnum mini çeşitleri altılı üç yüz kırk beş üç yüz altmış mililitre yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Ülker Hanımeller çeşitleri yüz elli iki yüz elli gram on dokuz lira elli kuruş. Lio Salamura siyah zeytin üç yüz yirmi bir üç yüz seksen beş yüz gram elli dört lira doksan kuruş. Lio çizik yeşil zeytin L X L dört yüz gram altmış dokuz lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı esmer pilavlık bulgur bir kilo on sekiz lira elli kuruş. Eker çikolatalı puding altmış beş gram on üç lira doksan kuruş. Lezita, Banvit, Keskinoğlu, Gedik piliç acılı kebap dört yüz gram kırk beş T L. Süper Fresh Pizza King cheddarlı altı yüz gram seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Amigo tuzlu, tuzsuz ay çekirdeği iri boy dört yüz gram kırk iki lira doksan beş kuruş. Amigo tuzlu fıstık iki yüz gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Lay's fırından yedi baharatlı cips doksan altı gram yirmi sekiz lira elli kuruş. Buona karadut limonata üç litre otuz yedi lira elli kuruş. Çamlıca gazoz bir buçuk litre yirmi beş T L.
Monster ultra şekersiz mango loko kutu beş yüz mililitre yirmi dokuz lira elli kuruş. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı tost peyniri altı yüz gram yüz elli dokuz T L. Dardanel Eko ton balığı iki yüz kırk gram doksan dört T L. Tamek Ice Tea şeftali karpuz çilek altı P I yüz otuz mililitre altmış T L. Pril bulaşık deterjanı çeşitleri bin dört yüz beş bin yüz elli mililitre yetmiş T L. Komili ıslak havlu iki doksan otuz dokuz T L. Mon Amour Diamond Shine Lip Gloss kırk sekiz lira doksan kuruş. Mon Amour S P F otuz Lip Balm otuz dört lira doksan kuruş. Blendax şampuan beş yüz mililitre çeşitleri yetmiş dört lira doksan kuruş. Toca Kadın Şeffaf ikili toka çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruş. Nişe parfüm Kadın E D T yüz mililitre doksan dokuz T L. Lady Speed Stick Roll on elli mililitre çeşitleri seksen dokuz T L. Solo dev rulo bir rulo havlu sekiz havluya denk gelmekte yetmiş beş T L. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı on altılı seksen dokuz T L. Kotex Ultra gece on altılı altmış dokuz T L. Kotex Ultra normal yirmi dörtlü altmış dokuz T L. Johnson's bebek şampuanı artı bebek yağı yedi yüz elli mililitre artı iki yüz mililitre bebek şampuanı yedi yüz elli mililitre sekiz yüz mililitre seksen dokuz T L. Arkomen tıraş köpüğü iki yüz mililitre altmış altı lira doksan kuruş. Gillette Blue üç Comfort Plus tıraş bıçağı altı artı iki iki yüz otuz dokuz T L. Arkomen Cool Tıraş Kremi doksan gram kırk iki lira yirmi beş kuruş. Arkomen tıraş kolonyası Cool iki yüz elli beş mililitre yetmiş dört lira doksan kuruş. Arkomen Klasik Tıraş Jeli iki yüz mililitre altmış altı lira doksan kuruş. Alotoz deterjan on kilo üç yüz yirmi dokuz T L. Rinso sıvı deterjan argan özlü renkliler beş litre yüz kırk beş T L. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı bin dört yüz kırk mililitre çeşitleri doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti kırklı iki yüz yirmi dokuz T L. Finish Ultimate bulaşık makinesi tableti elli sekizli üç yüz yirmi dokuz T L. Sleepy yüzey temizlik havlusu, klasik çamaşır suyu Arap sabunu etkili yüzlü seksen dört lira yetmiş beş kuruş. Clear Motion yüzey temizleme havlusu ellili çeşitleri seksen beş lira yetmiş beş kuruş. yedi Ağustos indirimleri bu şekildeydi. Tamamı gerçek katalogdan alınmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.